Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars ama Spike'dan kupa kasıyoruz. Maç başında siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya bu arada bazı oyunculara 1000'den fazla pizza verilmiş. Ya millet ilk şansa bak ya. He, bu arada arkadaşlar bu düzeltlerken pizzalar gitti. Ya 2 gün sonra herhalde herkese pizza dilimi verilecek 300 tane galiba. Ee, ben Surge'e yüklüyorum beyler. Bende Surge yok çünkü. Umarım Surge'ü de alırım. Oğlum Spike 8 seviye ya. Spike'ın bir şey yapacağım. Aksesuarlarını alacağım var ya, adam yenilmez olur şimdi. Altıma açtı. Aklım şeyimi. Sen niye? Sen öldürürsün. Abi bin vuruyor bak adamın şeyi bin vuruyor. Bu arada size Roblox PUBG ve videoların gelmesini istiyorsanız bayağı bir abone olmanız lazım. Çünkü bu sıralar pek izleyeceğim falan olmuyor. Lütfen izleyenlere söylüyorum lan. Abone olun oğlum. Olmadı. Bu arada Valorant gibi videolar da çekebilirim. Çünkü bende Valorant var. Ama daha dün bir şey indirdim gördüğünüz gibi. Ya pek oynamayı bilmiyorum Valorant'ı da, arada bir giriyorum. Lan ölüyorum lan. Ama en iyi oynadığım şey var ya, Jett abi. Jett mi de Jet mi de lan, onun adını unuttum. Ya artık her neyse. Lan şu havada bıçak falan dönüyor ya. O karakter işte. O karakterden bayağı iyiyim var ya. Bir de şu şey dolunca yenilmez oluyorum. Ha tabii böyle millet kadar iyi değilim ama idare ederim çünkü. Ama harbi idare eder ha. Kötü değil ama. İyi de değil. Böyle nasıl desem. Böyle bot gibi oyuncuları tek atabiliyorum bot. Allah gidelim. Gelme, gelme lan. Allahu Ekber. Aha gittiler. Aha, aha. Bir tane daha vursam. Aha son can herhalde. Allah son can, son can, son can, son can, son can. Son can. Ah. Tek başıma kuleye yıktım oğlum. Tabii hiç hasar vuramadım. Bir tane kuleyi öldüren kişi kim benim yani bu arada.
Ve bu arada arkadaşlar bazı oyuncular aramıza 1000 kupada 1000 ya da 2000 pizza gittiğinden dolayı Supercell bu durumu düzeltti. Herkes 2 gün, 2 ya da 3 gün sonra 300 pizza dilimi verecek mesaj kutusundan. Yani almayı sakın kaçırmayın. Ya ben alacağım. Çünkü ben Surge'e biriktiriyorum ya. Surge yok bende. En sevdiğim neredeyse Surge zaten. Surge'ü de seviyorum bu arada. Bir de perli perli olacak. Surge Baba Piro. Ha canım yok. Ha canım yok. Abi biz neyik ya, Terminator müyük be? Helal olsun be. Git lan. Sen oradaysan vur, ben yardıma geldim. Ki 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 ki. Ben alırım. Bir kere daha vurun. Aha. Kim aldı lan? Bu arada beyler karşıdaki bot da size şimdi kupalarını bir göstereyim hemen. İş yapalım. Ben iyi oynuyorum be. Bu arada Roblox gibi Roblox çeksem ya. Bir tane Roblox çekmişim. Çok izlememiş ama idare eder mi? Bakın. Girdim. İlk başta koleksiyona bakacağım. Bakın 22.000 kupa. Bak aa, lan düşükmüş lan bu. Şuraya bakalım. Bakın 12.000 kupa. Bizimkilere bakalım. Al 15. 13. Onlarda 22.000 kupalık karakter var oğlum. Bot değiller karşımızdakiler. Bu arada Berry'den Green gelen olsun var ya 10 numara diyecekken tehlike gözümüze aldık. Kuralın hiper şarjı varsa beyler doldurmayın. He varmış. Sikler, sikler, sikler. Bir vurma amına koduğumun piçi, bir vurma lan, vurma vurma. Amına koduğum vurma vurma, vursana bro. Biraz bize bot geldi çünkü baksana vururken şey gitmiyor mermileri. Hala onlar o kadar maç kaybetmiş ki. Anladınız siz. Bırak vur şuna, bırak vur, tek ben vurayım adamlara ya. Atladı. O gitti. Kimi çaldı bak şerefsize bak. Allah ekber. Rico kullansana. Özelliğini kullan, özelliğini götüne mi sokacaksın amına? Salak salak yerlere kullan.
Sıçacağım ya. Bizim takım sağlam sıçacağım ya. Lan bari kuleye veri değdirin lan. Oğlum adamlara kaç hasar verdi? Bizimkiler ne kadar hasar verdi anasını satayım. Şansa bak ya. Al. Adamlar bizi sikiyorlar. Verdim hasara bak 24 bin ya sikeceğim bizim oyuna var mı? Bana ne be? Sikeceğim ya bu işi. Oyunu sikeceğim. Benim karakterler de. Hemen bir maçımızı değiştirelim bu arada. Oo 7 kupa olmuş. Lan ben 16 bin saniyeydim. Belki de 16 bin saniyeydim. 17 olmuşum. Şimdi. Bunu merak ettim ben ya. Okullar çok kötü. Keşke kapansa ya. Max. Su. Bize de Buster gelmiş. Bastır bastır. Güzel oldu ha. Bastır bastır. Bastırsana bastır. Hop. Lan sıçacağım. Öl lan. Öl lan. Lan. Oğlum hepsi tuttu lan. Neyse biz gol yemek ki. Bize bastır baba piro var. Hop. Yatın aşağı. O gol de girer şimdi böyle. İyi girmesi lazım. Lan ben nasıl öldüm? Durduk yere anasını. Yedik. Yedik. Yemedik. Bastır alır. Bastır alır. Bastır alırsın. Bastır. Bastır. Özel gücünü götüne mi sokacaksın? Ben sokacaksın ben sana emaneti sokayım amına koyayım. Al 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 salak ya salak. Edeceğim şu amına koyayım ya. Kebap. Canım çekti lan amık. Her şey canımız çekene kadar mıdır? Bastır sen bırak topu bırak bırak ağzına sıçtı. Bastır. Bırak topu ya. Edeceğim bu ya. Bu. Bastır ne bilmiyor ya. Bize ne bastır bak. Ben bu pasa bakarım ama.
Abi yedik bu arada. 2-2. Bastır şu bastır oynamayı bilmiyor ki. Sonra yorumlar kötü oynuyorsun falan yazma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim Bastır profesyonel oyuncu. Görüyorsunuz. Ben hayatımda bunun kadar profesyonel bir oyuncu görmedim. Galiba görmeyeceğim hayatım boyunca. Bastır Baba Piro. Hatta yıldız oyuncu. Yedik. Bastır ağzına sıçayım. Bastır adamları öldür. Bastır eşeğin siki gibi durma aman Allah'ım. Durunca bir şey olmuyor. Sen zarara gideyim. O da kupa zararına. Tut onu. Var onu tut. Ver. Ver ver. Lan salak versene. Salak bastır atamazsa seni var ya sikeceğim. Allah'ım mal. Mal ya. Edeceği bu ya bu ya. Ananı sikeyim ben yiyeceğim şimdi. Bastır bastır uzaklaştır bastır bastır. Bunu buranı. Hiç sinirli değilim ki beyler ya. Hiç sinirli değilim. Şu bastırma kupasına bakalım ona göre sinirleneceğiz. Sikeceğim adam 31 kupa oynadı oyuna baktım var bakayım be. 23 ben 23 bile değilim. 24. Bizim orospu çocuğu bilmedi halde 3000 kupa. Diye. Şimdi dedim ki beyler ben sinirsiz bir çocuğum. Sikeceğim ya. Neyse şunları ben atak dedi hamleyim ya. Böyle. 11 dakika nereye geçmiş ya. Bu da son maçımız olsun beyler. Gel ya. Sinir krizi geçireceğim şu bastır yüzünden yemin ederim. Adam! Şey çalmaya çalıştım da olmadı. Bak şimdi bu da size gelsin beyler.
Büyük kıçınıza sokmayın. Belki zamanımız varsa bir tane daha atak. Zamanımız varmış. Son maçımızı atalım arkadaşlar. Çok sinirliyim, benim kazanmam lazım. Harbi sinirliyim beyler. Harbi harbi. Bu arada şu kuzenim galiba YouTube'u bıraktı çünkü YouTube çekip desem diyor ki yok kanka falan fıstık diyor. Bu arada turizm yok, Allah beynimi sikeyim. Heh. Eğer yüzümü görmek istiyorsanız tam tamına 100 aboneyi geçmemiz lazım. Yani 101 olacak. Yani ortada 131 de olabilir. Ama orada Spike vardı. Gerçek Spike vurmuştu. Spike tutmuştu. Spike. Spike tuttu. Spike gidiyordu. Spike. Gerçek Spike. Orijinal Spike. Gerçek Spike vurdu. Allah belanı versin. Spike doldu. Hop. Böyle kaçış bir şekli yok. Böyle kaçış yok. Nick buradan yapıştırıyor. Gol atıyor. Gerçek Spike buradan sokuyor bunlara. Bakalım bir gol atabileceğiz mi? Az sonra. Allah belanı. Allah belanı. Çabuk dur. Çabuk dur. Ondan sonraydı lan. Allah sıçacağım ağzınıza ha. Bir ya bir siktir lan. Ağlayacağım. Bilmiyorum ağlayacağım. Oyna oyna. Oyna. Emz vur şuradan atarsın sen. Kimde top? Emze. Emz. Ay. Ananı. Ananı yavradını. İnternet gitti. Dayılar ben hemen bir bakıp geliyorum. Beyler beni gördüğünüz gibi oyundan attı. İnternet bağlantısı yok diyor. Ama ben anlamadım. Birdenbire internet gitti. Ya Google'dan da baktım da internet gitti mi gitmedi mi diye. İnternet daha var. Ya bu girmeden önce 7-8 kere falan oldu. Ya ne oluyor dedim amına koyayım. Niye girmiyor lan bu? Lan. Bakın.
Ulan sadece 2 gün yokmuşuz. Koskoca
Eğer o maçı kaybettiysem var ya Superstar senin ananı avradını var ya sikerim. Orospu çocuğu.